Arkadaşlar merhaba. Dün itibariyle DGS başvurularının başlamasıyla birlikte DGS başvuru kılavuzunda açıklanan DGS kontenjanlarında ortaya çıkan bölümlerin büyük bir çoğunluğunda %50'ye varan düşüşlerin ortaya çıkması öğrencilerimizi moral noktasında zedeledi. DGS başvuru kılavuzunda ortaya çıkan bu kontenjan değişimleri üzerinde ortaya çıkabilecek senaryoları bugün konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün itibariyle ÖSYM bir açıklama daha gerçekleştirdi. YKS kanadında yapılan bir faaliyet aynısı DGS'de de yapılacak. Sınav başvuru ücretini deprem bölgesinde bulunan öğrencilerimiz ödemeyecektir. Bu hususta sizlere bir hatırlatma olsun. Şimdi başvuru kılavuzunda DGS kontenjanlarının büyük bir çoğunluğunda ortaya çıkan düşüş durumunun bize tercih döneminde nasıl yansıyacağı üzerinde değerlendirmede bulunalım sevgili arkadaşlar. Bakın DGS sürecinde iki tane kılavuz karşımıza geliyor. Bunlardan birincisi başvuru döneminde ortaya çıkan kılavuz, ikincisi ise tercih döneminde ortaya çıkan kontenjan kılavuzu oluyor sevgili arkadaşlar. Ve başvuru döneminde ortaya çıkan kontenjanlarla tercih döneminde ortaya çıkan kontenjanlar arasında şöyle farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Birinci durum, üniversiteler kontenjanlarını arttırabiliyor. Yani başvuru tablosunda görmüş olduğunuz 2 olan kontenjanı 5'e çıkarabilir. İkinci olarak üniversite diyor ki ben başvuru kılavuzunda 5 kontenjan açmıştım. Bu 5'i 2'ye düşürebilirim diyebiliyor. Yani kontenjanlarını azaltabilir. Üçüncü durum ise mesela 10 kişilik bir kontenjan açtı başvuru döneminde üniversite. Tercih dönemine geldiğimizde, yani bizim için asıl olan döneme geldiğimiz takdirde şunu da diyebiliyor. Ben üniversiteme bu yıl DGS'den öğrenci kabul etmeyeceğim. Yani bugün başvuru kılavuzunda karşınıza gelen kontenjanlar kesinlikle değişecektir arkadaşlar. Başvuru kılavuzunda karşınıza hukuk adına 300 tane mi kontenjan gelmiş? 150'ye de düşebilir, 500'e de çıkabilir. Bunun garantisi yok. Ama ağırlıklı olarak başvuru döneminde ortaya çıkan durum bu sene karşımıza kontenjanların düşüş yönünde olduğu noktasında karşımıza gelmektedir. Öğrencilerimizin büyük bir bölümü bu açıklamayı sizlere defalarca yapmamıza rağmen süreç içerisinde paniğe kapıldılar. Dün de çalışma gerçekleştirdiğimiz öğrencilerin büyük bir çoğunluğundan hocam kontenjanlar çok düşmüş, biz bu noktada üniversiteleri kazanma noktasında çok zorlanacağız yorumlarını bizlerle paylaştılar. Lakin kontenjanların düşmesi de her zaman sıralamaların düşeceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu yüzden sizlere söylüyorum ki panik havası içerisinde süreci yürütmeyin. Kontenjan düşüşleri yaşandığı dönemler içerisinde net durumu her zaman daha yüksek net alacak noktasında karşımıza gelmiyor. Birkaç tane örnek vereyim sizlere. Geçen yıl inşaat mühendisliği mimarlık programlarında yine kontenjanlar düşmüştü sevgili arkadaşlar. Peki sıralamalar ne oldu? Bir önceki sene 10.000 sıralamayla yerleşiliyordu da 5.000 sıralamaya mı düştü? Hayır. Bir önceki yıl 10.000 sıralamayla yerleşilen yere O yıl 15.000 sıralamayla yerleşildi. Yani sıralamalar geriye geldi. Bakın sizlere DGS sürecinde defaatle söylediğimiz bir konu vardı ki DGS'de sıralamalar her yıl o sınava giren öğrencilerin başarıları doğrultusunda belirlenmektedir. Burada salt kontenjanlar azaldı diye çıkarmanız gereken netlerin artacağı anlamına da gelmeyecektir. Daha düşük netlerle daha nitelikli bir üniversiteyi kontenjanlar düştüğü takdirde de kazanabilirsiniz. Bu tamamıyla o yıl sizin bölümünüzü tercih edecek öğrencilerin mevcut başarı durumları doğrultusunda karşımıza çıkacaktır. Burada şöyle örnekleyeyim, daha iyi anlayın. 2021 yılında DGS'ye girdim. 10.000 sıralama yaptım. Siirt'te inşaat mühendisliği kazandım. 2022 yılına geldim. Kontenjanlar düşürüldü. 10.000 sıralama yaptım. Ankara Üniversitesi'nde okuduğum noktasında değerlendirebilirsiniz. Yani burada ortaya çıkan kontenjan değişimi salt bir şekilde sizin başarı durumunuzu her zaman etkileyecek bir faktör olarak karşımıza gelmeyecek arkadaşlar. Yine farklı bir örnek daha vereyim. Hukuk fakültelerinin kontenjanlarının yarı yarıya indirildiği bir dönemle de karşılaşmıştık. 1000 olan kontenjanları çat diye düşürmüşlerdi 500'e. Orada tabi rekabetin biraz daha fazla olduğu bir unsur karşımıza geliyordu. Peki netler nasıl değişti dersiniz? 2 net fazla çıkaran öğrenci yine aynı yere yerleşti. Bakın 500 tane kontenjan düşürüldü ama sadece karşılığı 2 net olarak karşımıza geldi. Ama burada da yine demin sizlere söylemiş olduğum konu belirleyici olacak. O yılda sınava giren öğrencilerin mevcut başarı durumu artı 2 net bandında yaşandı. Belki daha başarılı öğrenciler girseydi sınava o yıl artı 10 net fazla çıkarması gereken bir tablo karşımıza gelecekti. DGS kontenjanları ile alakalı yine sizlere defaatle açıkladığım bir konu vardı ki nitelikli üniversite kontenjanları arkadaşlar. DGS'de nitelikli üniversitelerin kontenjanlarının arttırılmasının beklenmediğini sizlere daha önce söylemiştim. Nitelikli üniversitelerin kontenjanları bu ve bundan sonraki senelerde hep bir olarak muhtemelen karşınıza gelecektir. Çünkü şu hakkaniyetle değerlendirmemiz gerektiği noktasında sizlerle konuşmuştuk. YKS'de ilk 1000'le ilk 500'de alınan bölümlere DGS'de de en azından bir tane kontenjan açılsın ki mantığı ortaya çıkıyordu ve burada üniversitelerin YKS öğrencileriyle DGS öğrencileri arasındaki niteliği koruma amacının ortaya çıktığını sizlere daha önce söylemiştim. Bu noktada da nitelikli üniversitelerde tekrar ediyorum, bu ve bundan sonraki senelerde yüksek kontenjanlar beklemek doğru olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Bir de öğrencilerimizden sorulmuş ki hocam kontenjanlar ne kadar artar bölüm bazlı olarak değerlendirdiğimiz takdirde sorusu karşımıza çok fazla geliyor. Kontenjanlar DGS'de başvuru kılavuzuyla tercih dönemi kılavuzu arasında ortaya çıkan değişim genel olarak artı 50 ya da eksi 50 noktasında olmaktadır. Çok büyük kontenjan artışları beklemeyin ya da çok ciddi kontenjan düşüşleri de yine tercih döneminde ortaya çıkacak kılavuzda beklemeyin. Yapmanız gereken bu ve bundan sonraki DGS'de önümüze kalan 47 günde çalışma temponuzu bir tık daha arttırabilirseniz sizler için iyi olacaktır. Kontenjanlar düşmüş kazanamayacağım moduna girmeyin. Kontenjanlar artmış, aha ben bu sene çok daha rahat bir şekilde üniversiteyi kazanabileceğim noktasında da hareket etmeyin arkadaşlar.
Ya da kontenjanlar sabit kalmış, geçen sene aynı netlerle bu üniversiteleri kazanacağım noktasında da hareket etmeyin. Yapabileceğiniz tek şey var bu tarihlerde: ders çalışmak. Yapabileceğiniz şeyi yapmaya gayret edin. Süreci dış etkenlerden uzak bir şekilde yürütürseniz sizler için daha iyi olacaktır. Sevgili arkadaşlar, sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.